Bugün servisimize gelen araç Passat B8, bagaj açılmama problemi var. Kontağımız açık. Hiçbir şekilde bagaj açılmıyor. Ben ustama bırakayım. Ustam daha detaylı anlatsın size arızayı.
Herkese merhabalar. Aracımızın bagaj açma logosuna basıyoruz. Açmamakta. Kumandaya uzun basıyorum. Açmıyor. Bununla ilgili yapmış olduğumuz tespitte sol menteşenin içerisinde kablo tesisatında bir problem olduğunu, kilide voltajın gelmediğini tespit ettik. Bagaj tesisatımızın onarım işlemi yapıldı. Bagajımız sorunsuzca çalışmakta. Hem butondan hem kapıdan. İşlem sona ermiştir. Herkese iyi günler.